Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah.
Hayya alel felah. Hayya alel felah. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته.
Namaz, ömür boyu sürekli ve kesintisiz ikame edilen bir ibadettir. Hiçbir şey onun kılınması için engel olmaz. Ne iş, ne eş, ne aş ve ne de savaş. Namaz her halde, her ortamda ve her durumda imdadımıza yetişir. Darlıkta da, bollukta da namaz. Meşguliyette de, boşlukta da namaz. Hastalıkta, sıhhatte namaz. Fakirlikte, zenginlikte namaz. Savaşta ve barışta namaz. Yolculukta ve evde namaz. İhtiyarlıkta da, gençlikte de namaz. Hiçbir mania ve hiçbir gerekçe namazı terk etmenin bahanesi olamaz. Su mu bulamadınız? O halde teyemmüm edeceksiniz. Cami veya mescit mi bulamadınız? İşte tüm yeryüzü. Yolculukta mısınız? Namazı kısaltabilirsiniz. Savaşta mısınız? Binekte yahut yaya yahut da nöbetleşe namaz kılarsınız. Hasta mısınız? Oturarak yahut başınızla yahut da gözünüzle namaz kılabilirsiniz. Zira namaz gözümüzün nurudur. Rabbimizi unutmamak, onu zikretmek, ona şükretmek, ona dua ve niyazda bulunmak için vardır. Zira namaz bizim için vardır ve vakitli olarak farzdır. Namaz hayattır, hayatın ta kendisidir. Ey iman edenler! Hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah ve Resulüne uyun ve bilin ki Allah kişi ile onun kalbi arasına gider ve siz kesinlikle onun huzurunda haşrolunacaksınız.